Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'u bir Türk yapımı olan Troll Obby oyunu oynayacağım. Oyunun yapımcısı çok büyük ihtimalle hepinizin tanıdığı Numacher. Girer girmez böyle koskocaman dev gibi bir heykeliyle karşılaşıyoruz zaten. Bu arada parkuru bitirdiğimiz zaman heykelin yanına gidebiliyormuşuz. Oyuna bir gün önce update gelmiş, yeni bir güncelleme getirmiş Numacher. Aktif şekilde bu oyunu oynayan şu anda yüz kişi var. Boş bir sunucuya girmiştim ama arkadaşlarımız da benimle beraber katıldılar. Bu arada onlar zaten oyunu çoktan bitirmiş bile. Ben ilk defa oynayacağım. Sanırım geçmemiz gereken yaklaşık... Aa bu ne ya? Oyunun adı Troll Obby. Bayağı bir trolleneceğiz gibi duruyor. Daha ilk aşamadan şu kırmızı lazerlere basarak gitmemiz gerekiyormuş. Hani obilerle alakalı pek fazla deneyime sahip olmadığı için birazcık zorlanacağım açıkçası. Şöyle bir geçelim. Oh beğeni checkpoint aldım. Bu arada oyun obi olmasına rağmen değişik şeyler varmış. Güzel objeler bulmamız gerekiyormuş. Bunlar sanırım şapka olarak geçiyor. Tam olarak bilmiyorum. Sanırım troll olarak buradan devam etmemiz gerekiyor. Bu arada arkadaşlar da göstermeyin. Önden ben gideyim demiştim. Hani sonuçta bunlar bitirdiği için tıkır tıkır çok rahat bir şekilde geçecekler bütün aşamaları. Şöyle yeni bir checkpoint alıp buradan tekrar uyanmak istiyorum. Tekrardan bir rica ettim ya. Bunlar var çünkü alıp başını gidiyorlar. Şimdi önümde dört tane yol var. Acaba hangisinden geçeceğim? Budur mu? Yok değilmiş. Yeşilden mi gideceğim acaba? Tamam yeşil. Burayı buldum. Bundan sonra abi de daha da soldan bir yol varmış. Ama gördüm ya bak yine. <laughs> Aa yok orası değilmiş. E şimdi şu Mehmet geçti oraya. O nasıl geçti ki? Zıplayacağız herhalde bir yerden ama. Daha üçüncü checkpoint'e geleceğim henüz. Harbiden çok troll olmuş burası ya. Tamam o zaman hadi bakalım geçin yazdım. Şuradan zıpladı. Bir kere daha deneyeceğim. Heh tamam şöyle. Oh be. Önümüzde daha sanırım toplamda on üç tane aşama falan bulunuyor bu arada. Böyle sağlı sollu mu atlayacağız? Nasıl olacak bu? Soldan gidiyorum. Demek ki orada bir de sağ yapmak gerekiyor. Peki şöyle yani. Huh, güzel. Şimdi bak şu yerde bir tane çarpı işareti var. Neye bunun üstüne mi duracağız şimdi? Oğlum ben daha düz yolda yürüyemiyorum. Şöyle bir atlasam gelsin bir, ama çok kötü duruyor bu ya. Bir anda tık diye takılıyor sanki. İnanamıyorum şu an ya. Bir dakika bir tek ben geçemedim. <laughs> Direğe baksana resmen dalga geçiyor. Oo güzel oldu. Tamam bundan sonra kurtarırım artık. Son bir kez daha rica ettim. Yine önden gidip duruyorlar. Çünkü o zaman bana hiç sürpriz olmuyor öyle. Kesinlikle bence yeşilden gitmeyeceğiz ama zaten şu sağda gittiklerini görmüştüm. Yanlış görmüşüm. Ama sağdan gitmişlerdi bu sefer. Aa, ortadan gidiş yok direkt. Aa üstüne çıktım. Heh. İyiymiş ya bayağı, baksana orası çok güzel. E burada diğerinin üstüne atlayacağız mı? Yo. Atlıyorlar ama ölüyorlar. Yeşilden de geçemiyoruz. O zaman kırmızıdan. Evet kırmızıdanmış. Oh. Şimdi üç tane kapı var önümüzde. Demin sanki birisinin şöyle bir çılgınlık yaptığını gördüm ama deneyeceğim burada. Aa yok olmadı. Aynen böyle geçtik. Şimdi son aşamada ortadan. Aa çok güzel ya. İyi güzel. Bayağı eğlenceliydi. Şimdi var ya kesin kırmızıları atlayacağız derken biri önden atladı bile. Tamam hadi gidelim o zaman. Şöyle. Abi ben nasıl atlayacağım bu kırmızıya ya? <laughs> Hayır bana şimdi gösterseler bile ben geçemem artık. Bir dakika şimdi ne yapacaktık? Şu ilkini atlıyoruz. <laughs> Hadi geçin yazdım. Geçsin ama yoksa ben yapamayacağım. Bir dakika şimdi şöyle. <laughs> Şu basamağı atlayıp diğerine geçtim. Ondan sonra ha, ne... E, iyiymiş ya. Herkes düştü aşağı sanırım. Tamam ben burada bekleyeceğim onları. Tekrar buraya gelmek istemiyorum çünkü. Ya bu arada o gizemli eşyalar nerede? Bir de şu ileride bir tanesi alan var. O alana nasıl gidebileceğiz? Neyse onlara da bakacağız zaten hep beraber. Şimdi şu kırmızıya atlıyoruz. Ondan sonra tamam yapacak bir şey yok zaten. Şu ikili at. Aa! Ya ama ya. Bu harbiden çok kazık ya. Buraya. Sonra şu kırmızıya mı atlayacaktık? E tamam ben öyle yaptım demin ya.
He tamam, bundan sonra sık. Ay! Abi kimse geçemiyor şu an orayı. Ama geçmiş bir arkadaşımız ya. Da nasıl geçtin abi? Gel şurayı göster, gel şurayı göster. Abi çok kötü kaldık burada ya. Alttan derken nasıl alttan? Aa, yukarı doğru da atlama şeysi varmış. Bir dakika şurada bir duralım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani bu en akıllıca şeylerden bir tanesi olabilir bu arada ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Boşu boşuna var ya her tarafı dolanıp durduk. Meğersem içine girmemiz gerekiyormuş. Ve ya direkt atlayacağım şimdi. Girdim atladım. Bir dakika yapacağım ya ben bunu. Heh. Çok güzel. Hayır ya, beni düşürdün. Abi beni niye düşürüyorsunuz ya? Zaten çıkamıyorum. Tamam, bu sefer kesin geçeceğim. Checkpoint bakıyordum. Checkpoint'e bakarken düştüm. O da buradaymış zaten. Oh güzel oldu. Tamam, bilenler beklesin diye tekrardan uyardım bir arkadaşları ama şak şöyle bir adım atıp çıkıyorlar. De tamam, üste doğru tırmanacağız. Burası belli, shift'e basarak çok rahat bir şekilde yapılabiliyor gibi. Aynen. Burası resmen bildiğim böyle bir tırmanma duvarıymış. Yine herhalde sağlı solu falan gitmemiz gerekecek. Şu aşağıdan falan bir şey görebiliyor muyuz acaba? Gölgelerden bir ipucu elde etme durumu sanırım yok. Ama ben direkt ölüyorum abi. Niye böyle oluyor? Dümdüz şu an hani yürüyorum sadece. Peki. Yürüdüğümüz yer kaygan bu arada. Hem de bayağı bir kaygan. İlerliyorum ama sanki ilerleyememiş gibi duruyor. Çok az kaldı. Umarım bundan sonra yanmam. Yani hiç zıplamayacağım. Bir şey yapmayacağım. Böyle dümdüz devam edeceğim. Oy gel. Ya bu ne şimdi? Üstte bunun şeysi varmış. Aa, şimdi gördüm şöyle kamerayı alttan yukarı doğru çevirirken üstte böyle bir şey varmış ya. Kaçak kat çıkmışlar abi üstte. İnanılmaz ya. Bayağı basitmiş aslında burası da. E şuraya kadar yürüyerek geldim. Burası zaten yanıyormuşuz. Direkt üstten geçmemiz gerekiyormuş. Aklınızda olsun. Ha burası böyle sağ sola falan fırlatıyor herhalde. Dur bakalım şöyle bir. Burada hani ekstra böyle bilmemiz gereken bir şey yok sanırım. Ama doğru zamanda zıplamak gerekiyor. Aynen. Hatta şöyle mesela atlayayım. Burada kendi kendine dönsün karakter. Yani bir şey olmuyor. Evet, düşmüyoruz. Doğru zamanda atlayacağız. O kadar. Güzel. Burası bayağı keyifliydi. Umarım checkpoint almışımdır burada. Hani bir şey çıkmadığı için uyarı yazı falan. Şimdi kesin var ya sağa solu bir şey yapmak gerekecek. Şöyle bir alttan bakalım madem. Alttan bakmak işe yarıyor çünkü bazen. Kesin ya var ya burada atlayacağız bir yere. Hatta şöyle bir deneyeceğim ben. Yok bu yemedi. Tamam o zaman tırmanacağız duvara. Mesela şurada bir şey geldi. Aynen burada bir kat var. Görünmüyor. Değil mi? Görünmüyor. Hatta düştüm mü? Yok. Ama herhalde burada boşluklar var. Görünmeyen boşlukları kullanarak bir şekilde ona denk getirip yukarı çıkmamız gerekiyor. Bak buraya kadar geldim. Ama buradan sonra ne yapacağız abi? Tamamen sallamasyon devam ediyorum. Hani arada arada hiç elimi kaldırmıyorum şu zıplama tuşundan da. Oh be çok güzel. Hadi çok az kaldı. Ya lütfen ama. Ne zor bir yerdi bu ya. Hiçbir şey gözükmediği için öyle sallamasyon bir şekilde çıkmayı başardık ama şu çıkmayı başaran arkadaşları da böyle bir ekrana getirelim. Bir de bizim burada yeşil bir arkadaşımız vardı. O nerede ya? Ha o diğer tarafa geçmiş. Peki. Atlayıp hemen checkpoint alalım. Belki görünmeyen bir patika falan olabilir mi şurada? Bence var. Bence var ya, kesin öyle bir şey var. Çünkü şurada patikaların devamını gördüm. Bak buradan herhalde bir yere zıplamamız gerekiyor. O da ya şurası olacak ya burası olacak. Akola çıktı mesela. Nereye geldim ben şimdi? Aynen tamam, burada bir direkt checkpoint geldi ya. Bu nasıl oldu? Arkadaş bir saniye ya. Tam şuraya zıplamıştım zaten. Ha şimdi bak buraya geleceğiz. Bundan sonra ya hadi göstersin bari yolu. Sonra böyle. Aa direkt buradan zıplıyormuşuz ya. Tamam güzel oldu. Arada tekrardan minik uyarılar yapıyorum çünkü görmek istemiyorum. Ama aa bak şurada duruyorlar ya. Neyse en azından bir çizgisi bir ipucu olmuş oluyor. Ben tekrardan bir rica ettim arkadaşlardan. Direkt şey yaptı böyle. Şuradan gideceğiz. Baksana abi ama çok gözüküyorsun ya. Buraya zıplarım.
<laughs> Yani direkt bu hile oldu aslında ya. Buradan diyor bir de. Oho iyi de yani bütün yolu öğrenmiş oldum böylece. Topun içine mi girdi bu çocuk? Ve sanırım ilk gizemli eşyayı buldum böylece. En azından hani beni buldum. İlk gizemli eşya alacak. Kesin bu. Şey yanına gidelim bir. Ve evet rozet geldi. Sonra böyle devam devam ediyoruz. Güzel. Kesin var şu kırmızıları zıplayacağız ha. Aa yo değil. Nasıl ya? Oğlum orada bir şey oldu. Bug'a girdi çocuk. Bundan sonra ne yapacağız? Ve bayağı böyle dümdüz yardırıyoruz ya. Yukarı merdiven var ama dediğim bir şey yani benim merdiven yapma bu şekilde. <laughs> Aa merdivenden yukarı çıkamadım ya. Şöyle ben de bir kafayı çıkartamadan beni atlar aşağıya oğlum. <laughs> Heh, tamam güzel checkpoint'i aldım. Sanırım bu arada iki üç aşama sonra oyun bitiyor. Şöyle bir devam edelim. Aa sağa doğru atıyordu burası ama çok kolaydı ya. Yani önceki yerlere göre kolaydı. Sağa doğru mu geçeceğiz acaba? Şöyle yapalım mesela, yok. Yemedi. Nasıl yani? Aa çok güzel geçtim ya. Sağlı sollu falan bir şeyler derken geldik zaten buraya. Kesin kırmızılar. Burada nasıl bir trollük yapılmış olabilir onu düşünüyorum şimdi. E, direkt aşağı verelim kendimizi derken orada birini gördüm bu arada ya. Bir kere şu checkpoint'ten sonra inmemiz gerekiyor. Kesin yani de. Devamı nasıl gelecek acaba onu merak ediyorum. Şöyle ortaya doğru ilerliyor. Aa düştü yere. Hatırlayamadı herhalde burayı. Herkes patır patır düşmeye başladı. Dream çok büyük ihtimalle biliyor burada. Arkadaş oyunu ezberlemiş herhalde ya. Ya kimse bir şey görmüyor zaten de. Sonra şöyle yaptı bak. Böyle geçtik. Güzel. Gayet iyi. Ya hiçbir şey gözükmüyor abi. Gerçekten hiç ipucu yok ya. Sonra bak şöyle şöyle atlıyor abi buraya. Tamam güzel. Oh. Nerede acaba? Checkpoint herhalde şunun üstünde kalıyor tam olarak ama. <laughs> Dream'den yardım istiyorlar. Ben bir checkpoint alayım, yardım etmeye çalışacağım sizlere. Abi şu sona kadar gelmiştim. Ne güzel. Yani her şey çok güzel gidiyordu. Şöyle yapıp oh be! Oo var ya buraya kadar gelenler harbiden helal olsun. Yani bunu daha önce oynamış, bitirmiş, bilen arkadaşlara da helal olsun diyorum. Çünkü çok zor abi. Yani tamam yani normalde ben obby oynamıyorum ama gerçekten bu çok aşırı dozlu bir obby olmuş. Şöyle bıraksam kendi kendine gitmez değil mi? O zaman sağ sol falan yapacağız herhalde burada. Ama bir şey yani bu çok zor ya. Zıplayarak sanırım bu arada daha rahat olacak. Şöyle bir duruyor ya. Orada birazcık zaman kazanıyoruz. Aynen zıplayarak çok rahat geçiliyormuş ya. Bayağı iyi. Sanırım son aşamaya geldik bile. Şöyle bir yukarı doğru zıplayalım. Ee, şöyle aa bir dakika bu kadar mı? Ama şimdi bir öncekinden sonra gerçekten bayağı kolay oldu. Sanırım son checkpoint'i de bu şekilde almış oldum. Bu da bir secret head olarak geçiyormuş. Böylece harikamız Numacher'in yapmış olduğu tur görevi şimdilik bitmiş gibi. Bütün bölümlerin hepsini geçmiş olduk değil mi? Yani başka bir şey yok herhalde burada. Bir Şampiyonlar Ligi sıralaması yapalım şurada o zaman şöyle. Bir tane arkadaşlarımız yanıma gelsin. yedi sekiz kişi başlamıştık. Şimdi yanında Barışcan var, Dream var, bir de Alola var. Dördümüzü birden bitirmeyi başardık. Sanırım zaten buradan iki arkadaşımız, hatta belki Barışcan da daha önceden bu evi bitirmişler aslında. Dream sanırım burada gizli bir yer varmış diyor. Hatta var dedi şimdi. Ee, sanırım şöyle yukarı atlayacağız. Vay o bir daha bitmemiş. Ama beni sağa doğru attı. Buradan da o Numacher'in dev heykelinin olduğu yere gidiliyormuş. Şöyle bir gidelim o zaman. Bu da gerçekten ilginç detay olmuş. Harbiden bayağı bir troll. Tamam bekliyorum, hiçbir şey yapmayacağım. Kendi kendine bu yol bizi götürecekmiş heykelin olduğu yere. Demin ben burada ileri geri falan bir şey yapmıştım. O yüzden düşmüştüm. Bütün bir haritayı şu anda resmen uçarak dolaşıyoruz. Hiçbir şey yapmamız gerekiyor burada. Sadece sabit bir şekilde durarak Numacher'in olduğu yere geldik. Dream de kayarak geliyor. Alo da zaten yanıma gelmişti. Harbiden burada var ya, yani şu aldığım yardımlar olmasa burayı hayatta bitiremezdim. Şu anda yanında olmayan diğer bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Bence güzel bir macera oldu. Anladığım kadarıyla Numacher oyuna yeni güncellemeler getirip parkurdaki etap sayısını arttıracak. Daha fazla güzel eşyalar falan koyacak. Ve bir de şu ilerideki gri alanı falan çok merak ediyorum. Bakalım belki önümüzdeki güncellemelerde karşımıza çıkar burası da. Umarım bu hobi maceramız hoşunuza gitmiştir.
Eğer bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Roblox'la alakalı daha fazla içerik için kanala abone olmayı ve bildirim açmayı da unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.